kullanıp çevresine tavsiye ederim. 16 yıldır MS hastasıyım. Ee, Hastaların birçok nedenleri ve sonuçları var. Ee, Bende şey, ağır derece nöropatik ağrılar var. Hayır. Evet, Demek ilk bana ürünleri verdi. Ama evet. iyi evet. söylediklerinizi de söyleyeyim. Hani inan, inandınız mı direkt söylediği gibi bu hastalığa iyi gelecek? Hayır, hastalık değil, bahsediyor. Bu hiç bir hastalık değil. Bu ürünler kullanılıyor. İlk bir haftada şöyle, ağrılarımı ürün kullanmadan 100 puan dersem bir haftanın sonuçta bu puanlama 30 puan. Bakın tamamen geçmedi. Yine yani, var kesinlikle. ama yani, azaldı. i̇laçlarını tekrar devam ediyoruz. bu yani, ne oldu? E, ee, ağrıları gidermek için kullandığım deli kalemini belli ağrı evet. 600 mg'dan 150 mg indirdi. Tamam. Yani, deli kalemini ilaç yeşil istiyor zaten. Uyuşturucu maddi içeren bir ilaçtır. Dozunu de... azalttık o zaman. Doğru mu? <laughs> en alt. Bu güzel bir şey değil mi sizce? kullandığı bir ağır ilacın dozunun azalması bile muhteşem. ben yani, bu etki gördükten sonra iş olarak yapmaya başladım. Yani i̇ş, sen hep eskiden bildiğin bir sistem zaten yapmışsın daha önce. Başka evet. Başka bir Ev bir, sevdiğiniz sistemdir. Onları yaptım. Biz her <laughs> şey Yapma ama tamam. Neyse. Ondan sonra bu tabii. gördükten sonra daha da bayıldım çünkü mükemmel bir network yani. Bu diğer network'lerde Kollar ayrılıyor, dağılıyor, kopuyor, gidiyor, puanlar yok oluyor, kişiler Burada yok oluyor. Burada puanlar siliniyor. Bir de ürün, ürün anlattık. Yani şey, meşguliyet yok. Çok güzel. Bari meşguliyet yok. Çok güzel. Bunları yaptık. Evet. orada evet. ne kadar kazandınız? Bahsettiğiniz rakamlar? Kazandık. Evet. Evet. Süper. Parayı aldık, yedik, yedik. Parayı çektiniz mi? <laughs> <bile. gülüyor> evet. Süper.